Merhaba arkadaşlar, New York'tan herkese selamlar. Öncelikle yeni yılınızı kutlar, sevdiklerinizle ve ailenizle mutlu ve sağlıklı bir yıl geçirmenizi dilerim. Bu videoda sizlere son zamanlarda çok sorulan Amerika içerisinde iki bin yirmi dört yılında vize bastırılabilecek mi konusunu işlemek istiyorum. Bu konu özellikle Amerika içerisinde statü değişikliği yapmış, daha sonrasında rahat bir şekilde seyahat etmek isteyen kişilerin çok merak ettiği bir konu. Peki bu uygulama ne zaman başlayacak, neleri kapsayacak? Gelin isterseniz bunun detaylarına değinelim. Öncelikle bu Amerika içerisinde vize basılması meselesi her ne kadar yeni bir gelişme olarak duyurulsa da daha önce tarihte iki bin dörtten önce Amerika içerisinde yürürlükte olan bir husustu. Ancak o dönemde sınır güvenliğinin korunması ile alakalı alınan ekstra önlemler ve parmak izi kayıtlarının Amerika içerisinde alınamamasından dolayı bu, e, vize basılması tamamen Amerika dışındaki konsolosluklara verilen bir husus haline gelmişti. Şu anda teknolojinin sağladığı imkanlar çerçevesinde rahatça parmak izi kayıtlarının tutulabilmesi ve konsolosluklarda özellikle Covid sonrası oluşan ciddi yükün azaltılabilmesi amacıyla tekrar bu Amerika içerisindeki vize basılabilmesi meselesinin hayata geçirilmesine dair Dışişleri Bakanlığı uzun bir süredir çalışma yapıyordu. Bununla alakalı bu çalışma sürecinde tabii herkes farklı farklı yorumlar yaptı. Ancak ben bu videoyu çekebilmek için özellikle bu programın nasıl işleyeceğine dair detayların tam manasıyla oluşmasını beklemiştim. Şimdi yeni bir pilot uygulamayla bunun başlayacağını duyurdular ve bu pilot uygulama çerçevesinde sadece ve sadece H bir B çalışma vizelerine ilişkin yenileme başvurularının Amerika içerisinde yapılacağını duyurdular. Bu başvurular yirmi dokuz Ocak tarihinde başlayıp bir Nisan'a kadar devam ediyor olacak. Peki bu programı nasıl anlamak lazım? Öncelikle bu tamamen vize yenileme ile alakalı. Yani ilk defa vize başvurusu yapacak. Örneğin Amerika'ya turist olarak geldiniz. Amerika içerisinde bir statü değişikliği başvurusu yapıp F bir öğrenci statüsüne veya E iki yatırımcı vize statüsüne geçiş yaptınız ve artık seyahat edebilir hale gelmek için vize başvurusu yapmak istiyorsunuz. Siz bundan faydalanamazsınız maalesef. İlk defa vize başvurusu yapacak kişilerin konsolosluklardan bu başvuruyu gerçekleştirmesi gerekiyor. Eğer daha önce vize alındıysa o zaman bu kapsamda değerlendirilme ihtimaliniz olabilir. Bu sefer de bu pilot uygulamanın detaylarına bakmak gerekiyor. Bu uygulamayla ilgili aslında gözümüze çarpan en büyük kısıtlama, başvuru yapacak kişilerin daha önce Kanada'da veya Hindistan'da belirli tarihler arasında H bir B vizesi almış olması bekleniyor. Sadece bu kişiler Amerika içerisinde H bir B yenileme çerçevesinde bu uygulamadan faydalanabilecek ve Ocak yirmi dokuz ile Nisan bir tarihlerinde başvurularını gerçekleştirebilecek.
Bu başvuruların hızlı bir şekilde Mayıs'a kadar değerlendirilmesi ve sonuçlanması bekleniyor. Eğer bu pilot uygulama başarılı olursa bunun farklı e, ülkelerdeki konsolosluklara da açılacağını bekliyoruz. Tabii bunun ne kadar sürede, hangi vize türlerinde, hangi ülke e, konsolosluklarına açılacağını zaman gösterecek. Bu aslında Amerika içerisinde vize alma konusu çok güzel bir gelişme olsa da bunun herkesin beklediği kadar büyük bir etki oluşturmadığını düşünüyorum şu noktada. Bu programı takip edip gelişmeler oldukça sizinle paylaşmaya çalışacağım. Bununla alakalı aslında en çok merak edilen konu daha önce Amerika içerisinde statü almış kişiler ilk vizelerini Amerika içerisinde alabilecek mi konusuydu. Bu kesinlikle maalesef şu anda mümkün gözükmüyor. Bu mümkün gözükmemekle birlikte bunun sadece H bir B vize türüyle kısıtlanmış olması, yenilemeyle kısıtlanmış olması ve şu anda sadece Kanada ve Hindistan'daki konsolosluklarla kısıtlanmış olması aslında bu pilot programının çok başlangıç seviyesinde olduğunu e, gösteriyor. Umarım bu pilot uygulama başarılı bir şekilde sonuçlanır ve hızlı bir şekilde diğer vize türlerine ve diğer ülkelerdeki konsolosluklara da açılır. Videomuzu beğendiyseniz kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Eğer bu veya farklı konularla ilgili sorularınız olursa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese selamlar.